Yani biraz yüksek gibi ortalama. Bakalım.
bin beş yüz.
Bittik biz, bittik ya. Daha eğer alacak başka şu kaldı, şu şu. Şunu da alacaklarsa alsınlar abi ya.
Vatandaşımız oy için başka hiçbir şey yok. Ne belediyesi ne hükümet. Anca oy için, oy zamanı geldi mi benim vatandaşlarım, benim milletim. Başka hiçbir şey yok emmoğlu.
Kaç tane devletimiz mülteciye bakıyor abi. O kadar da olsun, bırakalım ya. Bırakalım, o kadar da sıkıntıya çekelim yani. Biz kendi milletimiz, biz Türkük ya.
Bir on üç
Türkük, biz onlara bakarız ama bizim milletimiz aç adam var mı? Çok.
Vatandaş da direniyor, hayvancılar da direniyor ama hayvancılar daha çok emek ettiği için, yandığı için daha çabuk pes etmek zorunda kalıyorlar. Belediye madem o kadar yetkisi var canlı kiloya, açıklamaya, bu kadar üreticinin emeğini yirmi beş liraya satılacak diye anons yapıyorsa yemcilere de varsın, yemin kilosu elli lira diye açıklama yapsın.
Hadi bakalım bin beş yüz elli.
Bak, selamun aleyküm. Hayırlı olsun.
Aleykümselam abi. Arkadaşlardan tanıdık, onlardan mal alıyoruz. Satıcı, biz de alıcıyız.
Evet, bu virüs dolayısıyla herhalde anlaşma yöntemi şimdi.
Aynen aynen.
Dikkat ediyoruz.
Evet.
Şu an nasıl kurban pazarını nasıl görüyorsunuz bu sene?
Şu an normal fiyatlar. Geçen senekine baka. Biz de burada kurbanlığımızı alıp gideceğiz Allah'ın izniyle.
Geçen sene fiyatı kaç liraydı?
Geçen sene geçen sene de ortalama yirmi dört liralandı.
Geçen sene de yirmi dört yirmi beş o civarda.
Bu sene de yirmi beş yirmi altı o civarlarda.
Bu sene düşük yani. Bize göre düşük.
Evet. Abi hayırlı olsun sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir de satıcıyla konuşak. Evet. Gel abi gel sen.
Hocam giden sene ben Doğan Alan Köyü'nden Hüseyin Avcı.
Seni tanıyak önce.
Ee, giden sene bu mal gene aynı fiyattı.
Hı hı.
Şimdi bize ilçe tarımın belirlediği fiyat yirmi dokuz lira. Belediye açıklıyor yirmi beş lira.
Adana Kasaplar Odası açıklıyor yirmi dokuz lira.
Arada biz, evet, yani ilçe tarım bize verdiği fiyat yirmi dokuz lira canlı fiyat.
Niye böyle?
Evet. Şimdi belediye de yirmi beşten açıklıyor. Arada biz böyle rezil oluyoruz.
Ya geçen sene de şimdi
Üretici olarak sen bu fiyatın karmaşasından sıkıntın var değil mi?
Aynen abi, aynen abi.
aynen öyle.
Vatandaş diyor ki yirmi beşten ver. Ben de diyorum ki yirmi dokuz lira.
Kurtarmıyor. bin beş liraya kurtarmıyor abi mal.
Ya aha şu, şu da var, aha elli dört kilo geldi abi. elli dört kilo geldi.
Evet.
Şu malda, bu maldan ne kazanacaksın ki? Yani bir kilo yem, bir torba yem seksen milyon. Yani
Peki bu sene biz her sene böyle Arife öncesinde pazar yerine geliyoruz. Bu sene sanki biraz boş gibimize geldi.
Aynen öyle, aynen.
aynı abi şimdi bilmiyorum, başka yerlerde fiyatlar daha yüksek.
Niye öyle oldu abi?
Mesela Adana'da yirmi dokuza kadar veriyorlarmış.
Buraya gelmesi lazım insanlar o zaman.
Ulan baba espri olarak buraya.
Abi buraya niye gelsin? Orada yirmi dokuz liraya veriyorsa burada yirmi beş liraya mal ver.
Ha, satıcı oraya gider.
Aynen abi.
Ya alıcı buraya gelir o zaman.
Alıcı
Gelmiyor. Gelmiyor, evet.
aynen abi. Yani böyle bir arada bir şeylik var ya. Başka bir
Bir de bu virüs dolayısıyla insanlar yaylada herhalde.
Allah abi zaten e, yaylada da e, yaylada adamlar zaten hiç gelmiyor.
Orada alıp orada.
Orada alıp orada kesiyorlar.
Evet.
Onlar nasıl alıyor, nasıl satıyor bilmiyorum.
Evet, pazarınız olsun abi.
Allah'tan hayır. Abi Allah razı olsun, sağ ol.
Hocam, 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 hocam bir dakika. Şimdi ben, şimdi, şimdi ben ismim Yunus Canıpek.
Evet, sen kendini tanıt abi, ismini alak biz sen.
Ben e, Kayseri Tomarza'dan geliyorum. Kayseri Tomarza'dan geldim ben buraya.
Kurbanlık satmaya mı geldin?
Kurbanlık satmaya geldim, kurbanlık getirdim. Şimdi bu arkadaşlar, bu arkadaşlar burada en az altı ay yem yediriyorsunuz mu siz?
Aynen abi, aynen.
Yediriyor bak hocam, bunlar yediriyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Aynen abi.
Ben orada iki ay, iki ay, iki ay yem yedirdiğim halde ben şu durumda bu piyasanın içinden çıkamıyorum. Zarar ediyorum. Zararına mal verdim ben. Zarar ettim. Bugün Adana, bugün bugün Adana yirmi dokuz lira açıklayıp da Kozan yirmi beş lira açıklıyorsa burada bir çelişki var.
Sizin orada kilo fiyatı kaç lira abi?
Bir çelişki var hocam burada.
Buna kime sormak lazım?
Ulan seçimde oy kazanacağım diye vatandaşı satıyor malcıyı be belediye. Bunu daha bilmeyecek kim var ya?
Aynen öyle. Yani ben bak ben iki ay, iki ay yem veriyorum ben. iki ay, iki ay yem verdiğim halde ben içinden çıkamıyorsam bu arkadaşlarım Kozan'da birçok beni tanıyan insanlar var. Birçok.
Vatandaşı satmadan başka bir şey değil.
Bu arkadaşlar nasıl çıkacak içinden?
Satıyor.
Bir torba küspeye yetmiş beş liraya.
O için vatandaşı satıyor be.
Bugün burada, bugün burada yani bin altı yüz liraya mercimek saman alan arkadaşlar var. Doğru mu abi?
Aynen abi, aynen abi.
bin altı yüz lira kilosu ya, bin altı yüz lira. Buna yani bu gidişata bir dur demeleri lazım abi ya.
Samancıdan da sonra.
Bittik biz, bittik ya. Daha eğer alacak başka şu kaldı, şu şu. Şunu da alacaklarsa alsınlar abi ya.
Onu da çıkartayım vereyim de.
Kimliğimi getireyim, inanmayan varsa arkadaş, arabam burada Hacı otuz sekiz. Ben Kayseri'den gel, iki ay yem veriyorum ben, iki ay. Bunlar sekiz ay yemine nasıl çıkıyorsunuz abi bunun içinde? Ben teşekkür ediyorum, durum böyle baba.
Sen işte.
İşiniz rast gelsin.
Evet abi.
Bir malcının çiftçinin Allah'a var. Bak hiçbir şey yok.
Baba şunu bir say.
O gördüğün balya yirmi beş lira.
Valla konuşsun da insanlar yaylaya. Mehmet abi buraya kurbanlık geldi.
Şu demir koduraya bin iki yüz lira. En başta. Gelmiş şu balya yirmi beş bin lira. Samanın kilosu bin iki yüz lira. Arpanın kilosu bin altı yüz lira. Küspenin kilosu iki bin lira. Bu malcı nereden içinden çıkacak? Onu söylesin. Malcıya vatandaşımız yani hükümetimiz, devletimiz, belediyemiz malcıya biraz destek olsun. Köstek olmasınlar her zaman için, her yerde ve her yerde.
Ha, yirmi beş liraya gün, rakam koymuş. Etin kilosu altmış beş lira. Ha? Hak, adalet, devlet bu mu? Adana yirmi dokuz lira açıklıyor.
Sığırlar yetiştirici
Adana yirmi, Ad, bak Adana yirmi dokuz lira, burada yirmi beş lira.
yirmi yedi lira abi.
Hak, adalet mi bu? Kozan başka bir eyaletten mi geldi? Başka bir il, ilin kazası mı?
Bunu hiçbir yetkiliyle görüşüp söyleyebiliyorsunuz.
Abi söylesen ki kim kime tımtıma, Allah sana, Allah gayra. Malca, malcının Allah'ı mı var? Allah'a var da gayranı yok.
Sahip çıkanı yok.
Ha. Ha.
Evet.
Ha, olay bu kardeş arkadaşlar, olay bu.
Abi peki satabildin mi? Bugün Arefe'nin arefesindeyiz. Biz yarın Arefe.
Yok abi, satılmıyor abi. Geliyor vatandaş, aha buyurun. Şu mal beş aydan beri yem yedi. Beline bak, şu mal gelmiş herif bana diyor ki iki bin lira diyor. Mal, malın ma maliyeti bana iki bin yüz elli lira.
Bunu kiloyla mı satıyorsun böyle kabalar mı?
Ha, kiloyla da yirmi dokuz lira dedim, herif dönüp kaçıyor.
Almıyor.
Almıyor.
Her türlü zarardayız.
Ha, her türlü zarar var. Mal seksen kilo seksen beş kilo. Devletin dediğine geldi mi yirmi bin lira para tutuyor.
Evet.
Nasıl çıkacağım bunun içinden? Nasıl malcıya destek olacak? Köstek olmam. Bu kadar vuruyor malcıya. Belediyesi de olsun, hükümeti de olsun.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Başka? Ha, amin.
Bugün öğlenden sonra yarın Arife günü Allah izin verirse başımıza kaşıyamak nasip olur.
O için başka hiçbir şey yok. Ne belediyesi ne hükümeti. Anca o için, oy zamanı geldi mi benim vatandaşlarım, benim milletim. Başka hiçbir şey yok emmoğlu.
Yani sadece vatandaşı
Benim diyeceklerim bu kadar. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol abi.
düşünmeyeceksin abi. Aynen.
Ha.
Çobanın da, bakanını da düşüneceksin, çobanını da düşüneceksin bunun.
Öyle abi, yazık günah yani ya.
Ha, yediğinin masrafını da düşüneceksin.
Yazık günah.
Yani hepini düşüneceksin bunu.
Abi pazarınız olsun. Allah yardımcınız olsun.
Abi Allah razı olsun. Sağ olun.
Başka hiçbir şey yok.
Ben Saimbeyli'nin Aksaç köyünden geliyorum. İbrahim Akbulut.
Şimdi pazarın olsun. Bugün Arefe'ye bir gün var. Ee, nasıl vatandaş geliyor mu? Ee, kurban satışlarınız nasıl?
Kurban satışlarımız pek iyi değil bu sene. Neden bilmiyor. Her sene iyi oluyordu ama bu sene iyi değil. Gelen yok. Bir de vatandaş geliyor, şu sıcakta gezemiyor zaten. Gezecek durum da yok. Mal burada sıcağın altında eriyor. Biz eriyor işte abi. Bilmiyorum nasıl olacak bu. Yapacak dediler bunu. Bizden para topladılar. Bayağı bir oldu. ellişer lira fazla aldılar. Bunun üstünü yapacak dediler. Daha hala yapılacak. yedi sekiz sene oldu buraya yapılalı. Yapılmıyor abi.
Ha şeyin bu e, buzlukların üstünde.
Buzlukların üstüne, evet abi. Bunun bir an önce yapılmasını istiyor abi.
Ya Kozan gibi sıcak bir yerde bu iş çok büyük sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı abi burada.
Evet. E, kaç tane mal getirdiniz?
Bunların yapılmasını istiyor bir an önce.
Kaçını satabildiniz?
Abi seksen tane mal getirdim, daha yirmi tane mal sattım.
Peki bu sene niye bu pazar yeri boş?
Abi bilmiyorum neden boş olduğunu. İşte bu sıcaktan dolayı mı vatandaş çıkamıyor? Yok.
Kesmeyecek mi?
Kesmeyecek mi bilemiyor abi. Abi vatandaş, belediye mesela şuraya geçen sene sekiz yüz liraya kiraladık. Bu sene bin iki yüz liraya kiraladık. Geçen, geçen yıl kurbanın şeyini yirmi üç lira açıkladı.
Geçen
Bu sene yirmi beş lira açıkladı. Bu vatandaş ne edecek bu? Nasıl satacak? Yemin torbası çıkmış yüz liraya. Nasıl satacak bu adam? Bir sene mi gidecek? Bir balya olmuş yirmi beş lira. Nasıl satacak bu vatandaş?
Allah kolaylık versin size.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Pazarınız olsun.
Sağ olasın.
Ben Feke'nin Güspınar köyünden geldim.
İsim?
Ahmet Akbaş. La, la, labı Ahmet, Pala Ahmet diye geçer.
Ahmet abi. Föterin dak föterin güneş değmesin.
A, abi Torsdağ'ın eteklerinden geldik. Burada yani yok sıcakta. Şimdi siz bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, ben anlatayım.
Abi şimdi Feke yaylalık yerden sen Çukurova'ya geldin.
Evet.
Ee, peki orada kurbanın kilosu kaç lira, burada kaç lira?
Şimdi biz bunu zannetmiyorum hiçbir malcının kiloyla aldığını görülmemiş bir şey. Ben yirmi beş otuz seneden beri ben bu işi yapıyorum. Ben kiloyla almadım. Hep kabal aldık. Ama buraya geldiğimiz zaman mesela diyorlar ki kiloyla yirmi beş lira. Ben giden sene bu kuzla sekiz yüz lira ödedim. Bu sene bin iki yüz lira ödedim. Kendi yüzde elli zam yapıyor. Bana gelince bir milyon. Ondan sonra şeriatın kestiği parmak acımaz. E kardeşim o zaman malcıyı da düşünün gıcık. Ben giden sene arpanın torbasını elli liraya aldım, elli iki liraya aldım. Bu sene yetmiş beş liraya alıyorum.
Yüzde elli zam var.
Ya yüzde elli zam koyuyor.
Peki kaç hayvan getirip kaçını sattın abi?
Vallahi kaç hayvan getirdim? elli altmış tane hayvan getirdim. Aşağı yukarı hep duruyor. Şu kuzuk da bizim. Öbür kuzuk da bizim yani.
Siftah yok neredeyse yani.
Altı tane mal verdim abi. Şimdi yalana gerek yok. Geldiğimden beri. Üç.
Peki bu sene bu pazar yeri biraz az gibi geldi geçen yıllara göre.
Şimdi bak burada bu sene millet alıştı. Her sene Arife günü, bayram günü yani malcı alın şu başımdan gidin diyecek vaziyette öyle uyanıklar var. Yine onu bekliyorlar. Ama hayvanlar bu sene her sene hayvan yok.
Niye yok?
Ya şimdi mesela bizim Feke'de bizim paytarlarımız, oranın memurları bir soruyor. Bizim Feke bölgesinde bu, bu sene çok noksan. Diyorlar ki senedekinden e, her sene altı bin, e, bin hayvan varsa bu sene üç bin hayvan var diyorlar. E burada da görüyor zaten biz bunu. O azlığı görüyor, farkındayız. Ama vatandaş bekliyor, biz de bekliyor. Bakacak.
O zaman sen şu şartlardan memnun değilsin abi.
Hayır, hiçbir zaman memnun değilim. Çünkü ya bir yonca balyası ya yirmi beş liraya satıyorlar ya. Gel köye çıkarıyorlar yirmi beş liraya. Gelecek on hayvan yetişiyor.
Onunla hayvan yetiştiriyor.
Yani zor şartlarda. Şurada yetmiş liraya yetmiş beş liraya alıyor arpanın çuvalını, oraya varına seksen liraya geçiyor.
Yani malcıyı gerçekten düşünmüyorlar. Ha bak bize başka zaten bizim köylerden başka haberler olmaz. Ne zaman haberler olur? Seçim yaklaşır üç ay beş ay gelirler. Ondan sonra kırk tane yalan söyler. Halbuki ise yalan ha. Hiçbir tanesi doğru değil. O, ondan önce neredesin? Gene uğra. Gene gel. Vatandaşın köyün derdini sıkıntısını eğer çözebiliyorsan bu seçimden seçime mi gelinir? Ay aha ya çözüyorlar mı? Gene çözmüyorlar ki. Seçim bitti, gene bitti.
Bir senin demenle olmuyor. Herkes söyleyecek.
Hocam olmuyor, olmuyor. Bu sen de bizim köyün insanları da biraz e, bu konuda ne bileyim insanlar biz kırmak istemiyoruz.
Abi önce
Yani biz öyle gördük, öyle yetiştirildik biz. Vardıkları zaman kıramıyor. İşin açık konuşacak orasında yani.
Abi size hayırlı pazarlar olsun.
belediyemiz ön, önce bu pazarın üstünü yapsın hocam.
Teşekkür ederim abi. Ha şunu da söyleyeyim hocam.
Ya abi dur. Sen bir kendini tanıt bize.
Ben Yılmaz Akbaş. Ben de aynı amcamın oğlu Feke Güspınarı köyündenim. Burada yanıyoruz. Önce bu e, büyük belediye başkanımız Zeydan Karalar önce üstünü yapsın. Şuraya güzel bir tezgah kursun. Sudan rezil, üstten rezil. Şu file çekmiş iki yüz lira para almış.
Bura büyükşehirin değil yalnız.
dört yüz lira para.
Bura Kozan Belediyesi'nin.
Abi Kozan Belediyesi de e, vardığımızda diyor ki e, Kozan Belediyesi biz büyükşehire bağlı, bağlıyık diyor. Büyükşehir ne derse onu yapıyor diyor ama.
Ha, fiyat olarak.
Evet. Aynen.
Evet, burada en büyük sıkıntı bu güneş.
Aynen, aynen. Önce abi yapsın, iki yüz lira daha koysun, iki yüz lira farklı alsın.
Siz burada kapalı bir pazar istiyorsunuz, benim anladığım.
Aynen öyle istiyoruz abi.
Çünkü aynı zamanda vatandaş da gezerken bu sıcakta gelmez ki buraya.
Abi doğru, sıcak diyor adam, kafasında bir şemsiye, bir e, örtü, fotör.
Foto.
Biz akşam gölgesine gelecek diyor, öyle dolanıp çekip geri gidiyor.
Bomboş pazar.
Aynen aynen. Ama pazarda mal yok.
Ya hocam e,
He, burada ama herhalde hep dışarıdan mı valla yaylada mı acaba?
Yok yok, bu sene mal kıtlığı var. Ee, millet beklesin.
biz de bekliyoruz.
Arife günü e, pahalı satacak inşallah. Bizim malcının dediği olacak İnşallah.
Herhalde öyle olur. Hayırlı, hayırlısı olsun, hayırlı işler.
Sağ, sağ olun.
Bir şey mi diyorsun abi son olarak?
Ya hocam biz burada inan ki yiyecek e, her sene bir şey oluyordu. Şurada bir lokanta ne bileyim. Bu sene onu da bulamıyor inanın yani.
Evet, or, biz bir de e, abicim e, oradaki görevliyi e, biz istemiyoruz.
Yok, yok abi ya.
Biz şikayetçiyiz. Hiçbir şey yok. Battığı yenmiyor, yaptığı yenmiyor. Burada yapsın adam gibi, parasını alsın tıkır tıkır.
Abi özel müessese değil mi orası? Ne, neyden bahsediyorsun sen?
Nasıl? E, girişte çay ocağın tost, tost yapıyor, çay yapıyor mesela.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar. Bu, bu sene onu da yapmıyorlar işte ya.
Onu da yapmıyorlar.
Millet
Özel diye bir şey yok
O
aç ya burada ya.
abi. Belediye oraya, belediyeden ben tuttum diyor.
belediyenin mi abi?
Benim diyor adam.
He, sen o adamdan şikayetçi.
Aynen.
Anladım. Tamam, onu ilettik zaten abi.
Burada da satılan malları taşıyan bir kişi var tabii. Hani malı alan var mı kardeş?
Abi mal alan yok. Hani müşteri yok. Burada mal da yok, şey de yok. Gelen biz de onlar, onlar da satamıyor. Onlar satamayınca biz de adını sen söyle nakliye işi yapamıyor. Aha ben engelliyim.
Evet.
Engelli halimde şu işi yapıyorum yani. Bir işim yok, gücüm yok. Yani biz de beş on kuruş ekmek faydası, ekmek paramızı kazanak diyor. Ama olmuyor.
Alan da yok, satan da yok şu an.
Alan da yok, satan da yok. Aha abi, aha müşteri de yok, mal da yok ama gelen de yok.
Bir önce senin ismini de bir öğrenelim mi?
Ben Ali Ataş.
Şimdi buraya mal pazarı herhalde bu hafta aktif oldu değil mi? Yarın da Arefe. Bu bir haftadan beri kaç tane götürdün?
Abi bir hafta ben iki günden beri çekiyorum, götürdüm mal üç tane.
Hepsi üç.
Üç tane abi ya.
Diğer diğer arkadaşlar bu da taşıyıcı, ona da sorak şimdi.
Aha diğer arkadaş abi bir tane götürdüm diyor. Bu da taşıyıcı abi. Evet abi.
Kardeş sen tanıyalım.
Özkan Demir ben. Ben de dün bir tane götürdüm. Daha bugün geldim. Daha hiç siftah yapamadım. Hiç. Şu anda bekliyorum.
İki gündür gelip gidiyor.
Evet iki gündür daha bir defa götürdüm. O da Güneri'ye götürdüm otuz milyona. Adam otuz milyonu verirken de şey yaptı. Nasıl söyleyeyim size? Zoruna gidiyor. on beş milyon zaten yakıt. altı buçuk milyon olmuş yakıtın litresi.
Evet.
Yani ya, verdiği para zaten ya, yarısı yani. yirmi milyon yaksa on milyon bize kalacak o ya. Yani adamların cebinde para yok zaten ya. Millet sıkıntılı. Aldıkları malmış şeymiş. Yani iki milyarlık mal alıyorlar, otuz milyonu veremiyor.
Demek ki ikiniz de ayrı ayrı taşımacısınız. Burada çok bir mal sevkiyatı olmamış. O, o
Yok abi yok yok. Bir defa bir defa da si dün yaptım. Ondan başka daha da bekliyorum şu an.
bütün umutlar yarın Arefe günü o zaman.
Yarın bir güne.
İnşallah abi.
Evet.
Yarın abi biz yani Arife günü vurduk vurduk. Vurmadık bitti.
Bitti.
Bitti. Yani Arife gününden sonra gelmemizin hiçbir manası yok yani.
Evet, hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun.
İnşallah abi hayırlısı. Zaten esnaflar daha kötü adamlar, çiftçiler. Yani bu yok abi.
Tabi bu adam Fege'den gelmiş, bir de yandığı yanında kâr.
Aa abi sattığı ne?
Allah herkese yardım etsin abi, kurban oldum Allah.
altı tane. Fazla satamadı yani.
Öyle. Allah yardımcınız olsun.
Millet de inşallah abi.
Cümlemizin abi. Ha.
Bütün ümitler Arefe gününe bağlanmış.
Vallahi şu andaki umudumuz o.
Evet abi.
Aha şu engelli halimde, ayak mağduru, bastonlu şekilde engelli halimde ekmeğimin peşindeyim.
Baş, başka
Ama olmuyor abi. Biz de bir ekmek peşindeyiz. Biz de şeyik ama.
Herkes öyle, herkes burada ekmeğin peşinde.
Kurban oldum Allah bir kapı açarsa işte.
Hayırlısı abi hayırlısı. Kaç tane kaç tane devletimiz mülteciye bakıyor abi.
Hep bekliyor.
O kadar da olsun bırakalım ya. Bırakalım o kadar da sıkıntıya çekelim yani. Biz kendi milletimiz, biz Türkük ya.
İronik söylüyorum bunu.
Türkük biz onlara bakarız ama bizim milletimizde aç adam var mı? Çok. Hadi ara gel gel. Aha gel gör. Yok.
Var var, hepsi var da.
Yok abi ha adam sakat ayağıyla geliyor demek ki. Biz ilk önce onları besleyek ondan sonra biz doyarız abi. Sıkıntı yok yani ondan hiçbir.
Adam kinayeli konuşuyor. Hayırlı işler size kardeş.
Yok abi o şeyinden de sistemden dolayı.
Hayırlı kinayeli.
Teşekkür ederiz abi, kolay gelsin.
Tanıyalım.
Ee, ben Erdinç Korkut öğretmenim.
Ee, şu an mal pazarındasınız, kurbanlık alıyorsunuz.
Evet.
Aldınız mı?
Şu an aldık, anlaştık.
E, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, yeni mi geldiniz? Daha önce geldiniz buraya.
Ee, zaten buradayız da senede bir gelip seçip gidiyoruz yani.
Buradan alıyorsunuz.
Buradan alıyoruz, evet.
Nasıl ortam?
Yani bu sene durgun gibi geldi bize, sanki fazla mal yok gibi.
Ee, hani zaten tanıdıkmış, o yüzden geldik. Fazla gezmedik yani.
Buzluklar da bu. Evet. Direkt kiloyla mı aldınız, kabala mı?
Kiloyla olmuyor genelde, kabala. Bakıyoruz. Ee, anlayan dostumuz da var. O sayede seçtik yani. Kiloyla genelde vermiyorlar.
Anladım. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Yani biraz yüksek gibi ortalama. Bakalım. Biz e, tanıdık olduğu için daha memnunuz yani.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Limon ama limon. Buz gibi. Limonlu limonlu.
Müşteri var mı pazar yerinde?
Müşteri de oluyor. Yani satılıyor yani.
Senden limon alıyorlar, davar almıyorlar ama.
<laughs> Alıyorlar.
Onlar öyle yakınıyorlar.
<laughs> Onlara pahalı düşüyor daha onlara.
Bardağını kaça satıyorsun limonu?
Abi ufak bir lira diyorum, büyük iki buçuk lira diyorum.
Oluyor mu işler?
Oluyor.
İyi. Bari en iyi işler bilir mi?
He, Mahmut bilir beni.
Komşu musun?
Bilir beni. Komşu. Babam öldü, on sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ağam da dün hastaneye, dün çıktı, hastaneye çıktı. Babam makamdaydı.
Geçmiş olsun.
Sağ olsun abi. <laughs> Biliyor bak, asker diyorlar. Bana Fatih Bilgeç benim ismim.
Lakabını söyle. Fatih Bilgiç.
Fatih. Ha, Fatih Bilgeç.
Lakabın ne?
Asker diyorlar işte.
Asker. Ya asker gibisin zaten.
He, asker diyorlar. <laughs>
Tamam, sağ ol baba.
Sağ ol.
Şu sol elimdeki yüz elli kiloya yakın geliyor. Sağ elimdeki yüz otuz beş kilo geliyor.
Kaç liraya veriyorsun?
Ee, kaç liraya veriyoruz? Vallahi buna bir dört lira istiyoruz. Bir pazarlık payı olur. Buna da üç buçuk istiyoruz. Gene bir pazarlık payı olur. Ee, ama bunlardan daha büyükleri yüz altmış beş kilo yetiştirdiğim kurbanlıklarımız yaylada. Bunlardan daha büyükleri de var. Sahiplerine satılmıştır. Güle güle Allah kabul etsin. Hayırlı uğurlu olsun. En büyük Kozan'ın şampiyonunu Osman Yaşar'a vermiş olmaktayız.
O yüz altmış beş kilo mu geliyor?
Kaç kiloydu? Evet, yüz altmış beş kilo.
Tarttın yani.
Tarttık abim.
Peki burada satışları kiloyla mı yapıyorsunuz, kabala mı?
Kiloyla işimiz yok kardeşim. Kiloyla nasıl yapalım? Etin kilosu altmış lira, canlı kilo yirmi beş lira. Böyle bir adalet olur mu? Her zaman altmış, altmış liraya etin kilosunu alıyor vatandaş. Kurbanlık yetiştiricilerini bu sıcakta yirmi beş liradan daha aşağı almak için canını alıyorlar. Yani böyle bir adalet olur mu? Allah rızası için kurban kesiyorlar. Ee, üreticilerin böyle bu sıcakta emeğine ziyan ediyorlar. Yetiştiriyoruz. Yok yirmi üç liradan alırım, yok yirmi iki liradan alırım diye dalga geçiyorlar.
Vatandaş mı?
Vatandaş değil, üretici böyle rezil oluyor. Emekleri ziyan oluyor. Belediyenin canlı hayvan kilosunu açıklama bir yetkisi yok. Hayvancıların açıklama yetkisini kim yapar? Damızlık Birliği Başkanı yapar. Damızlık Birliği Başkanı kurbana bir hafta kalaraktan mal pazarının üzerine E, canlı ağırlık yirmi dokuz lira diye tabelasını asması lazım. Haklarımız, emeklerimiz ziyan olmaması için, ama hiçbir şekilde Damızlık Birliği de olsa sadece e, şey üzerinden, e, internet üzerinden Damızlık Birliği'nin açıklamış olduğu yirmi dokuz lira, sadece bunu görüyoruz. Hiçbir vatandaş Damızlık Birliği'nin orada canlı hayvan kilosunun yirmi dokuz lira olduğunu bilmiyor ama belediyenin anons yaptırmış olduğu yirmi beş lira canlı ağırlık olduğunu söylüyorlar.
Peki gelen giden nasıl pazar yerine? Var mı talep?
Gelen giden sürekli şey peşinde. Yani vatandaşlar ne zaman pes eder, ucuza verirler, o zaman almak peşindeler. Vatandaş da direniyor, hayvancılar da direniyor ama hayvancılar daha çok emek ettiği için, yandığı için daha çabuk pes etmek zorunda kalıyorlar. Yemin çuval altmış beş lira, yetmiş lira olmuş. Vatandaş kara kara düşünüyor, yemin parasını nasıl ödeyecek diye hayvanları yetiştirmiş olduğu emekleri ölü parasına vermek zorunda kalıyor. Belediye madem o kadar yetkisi var canlı kiloya açıklamaya, bu kadar üreticinin emeğini yirmi beş liraya satılacak diye anons yapıyorsa yemcilere de varsın, yemin kilosu elli lira diye açıklama yapsın. Ondan sonra hayvanın canlı ağırlığını yirmi liradan açıklasın, herkes razı gelsin. Diyeceğim bu kardeş.